Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar tabii yirmi altı K bölgesine doğru satış baskısı ve gelen kötü haberlerin etkisiyle sıkı para politikasına yönelik şahin söylemlerle beraber gevşeme yaşandı. Buradan tabii hızlı bir şekilde yukarı doğru hareketi sağlayacak en önemli unsur Bitcoin arzıydı. Arzda yaklaşık beş gün boyunca arzı azalttılar. Dün dört bin dört yüz on sekiz adet azaltım söz konusuyken sabah itibariyle yüz on dokuz adetlik bir artırım var. Ee, bu tabii yeterli olmuyor gözüken o ki. Talep tarafına baktığımızda otuz yedi seviyesindeyiz. Talebin biraz daha yukarı çıkması lazım. Analiz bunun için de tabii haber akışı lazım. Opsiyonların dağılımına baktığımızda putlar düne göre ciddi anlamda artmış durumda. Bugün özelinde baktığımızda ise yirmi beş bin ile yirmi yedi bin beş yüz bölgesi, e, yoğunluğun olduğu, hatta yirmi altı K, yirmi altı iki yüz elli, yirmi beş yedi yüz elli bölgesi ise, e, dar bant olarak göze çarpıyor. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar yirmi altı iki yüz elli bölgesinde bir yoğunlaşma var. Aşağı bölgede ise yirmi beş tarafına doğru bir gevşeme ihtimali söz konusu. Şimdi arkadaşlar G R T için iki kırk beş destek, iki altmış seviyesi direnci. H O T için virgülden sonra sıfır yirmi dokuz destek, sıfır otuz iki seviyesi direnç. I C P için seksen altı destek, yüz dört seviyesi direnci. I N J için yüz doksan sekiz destek, iki yüz on altı seviyesi direnç. Link için yüz altmış bir destek, yüz yetmiş dört seviyesi direnci. Loopring için dört nokta dört seviyesi destek, beş nokta altmış seviyesi direnç arkadaşlar. Mana için yedi kırk destek, dokuz seviyesi direnç. Matic için on üç yetmiş destek, on altı otuz seviyesi direnç. Mina için dokuz kırk destek, on bir elli seviyesi direnci. Son olarak Nir arkadaşlar yirmi sekiz seviyesi destek, otuz dört seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.